Disiplin denince akla daha çok geleneksel disiplin yöntemleri geliyor. Yani e, cezalar, e, katı sınırlar, otorite figürünün daha baskın olduğu e, bir takım disiplin yöntemleri geliyor. E, bu yüzden böyle disipline e, çok fazla yaklaşmamaya çalışıyoruz. Bunlar e, geçmiş zamanda bizim öğrendiğimiz ya da ebeveynler olarak sizlerin öğrendikleri, e, aşina olduğu şeyler. Disiplin kavramını biraz daha bu şekilde algılamaya itildik diyebilirim. E, tabii ki bu öğretilerden böyle uzaklaşmak, bunları hiçe saymak mümkün değil ama çocuğunuzla iyi bir iletişim kurabilmeniz için aslında e, belki o şefkat gören yanınızdan destek alarak e, bir takım değişimler yapmak da mümkün. Bu nedenle de tam da e, bu çocukla iletişimi iyileştirmek adına da pozitif disiplin denilen kavramı aslında öğrenmek gerekiyor. Disiplini bir güç göstergesi olarak gördüğümüz için olabildiğince e, disiplin kurmaktan, yani sınır koymaktan kaçınabiliyoruz. Çünkü sınır koyduğumuz zaman e, çocuklara sanki böyle çok katı bir sınır çerçevesi içerisinde cezalandırıcı yaklaşacakmışız gibi geliyor. Ancak bundan çok da uzaklaştığımız zaman aslında çok esnek sınırlar olduğunda da bir noktadan sonra ebeveynin de sabrı ve kendi sınırları ile ilgili de bir takım sıkıntılar yaşamaya başlıyor, sabrı zorlanıyor ve tam da bu güç göstergesi olmak istemediğimiz durumun içerisine girmiş oluyoruz. Bu nedenle de aslında pozitif disiplinden öğrenmek, belki bundan bahsetmek bu nedenle de çok önemli. Bu bizim düşündüğümüz çağrışımların aksine çok daha adaletli, çok daha ortak noktada, çocukla ortak noktada buluşabildiğimiz bir disiplin yöntemi. Pozitif disiplin, çocukların kendi hareketlerini kontrol edebildiği, problem çözme becerilerinin geliştiği, problem çözebilen çocukları yetiştirmek için kullandığımız bir yönetim sistemi diyebiliriz. Öncelikle çocukları iyi tanımak, hangi yaş grubunda neleri yapabiliyor olduğunu iyi bilmek ve bunlara göre bir takım önleyici e, çalışmalar yapmak çok önemli. Yani bir problem olmadan önce genelde bir döngü vardır. Evde genelde yaşanan bir çatışma vardır. Bunları önceden belirleyip neler yapılabileceği ile ilgili konuşmak, çocuğumla, çocukla iletişim kurmak. E, bu noktada bir ortak noktada buluşmaya çalışmak çok önemli. Pozitif disiplinde de özellikle çocuğun özgüveninin gelişmesi için ona bir takım kararları vermesi için fırsat sunmamız gerekiyor. Çocuklara seçenekler sunmak çok önemli. Ee, Çocuklara kendi kararlarını verebilme yetisini verdiğimiz noktada çocuklar kendilerine çok daha fazla güvenmeye başlıyorlar ve aile içerisinde siz otorite figürü olmaktan çıkıp çocuğa yaptırımda bulunan, ona baskı uygulayan, onu sürekli yönlendiren, sürekli müdahale eden bir noktadan çıkıp çocuğa seçimler sunmanız noktasına geliyorsunuz. Pozitif disiplinin en önemli etmenlerinden biri bu. Müdahale fazla etmemek ve çocuğa bir takım seçenekler sunup kendi kararlarını vermesini sağlamak. Bir diğer önemli etmen de çocuğun doğal sonuçlarla karşılaşmasını sağlamak. Yani ne demek bu? Mesela bir çocuk masadaki suyu yanlışlıkla koyarken döktü. Hemen kalkıp onu silmek değil de çocuğun kendisinin bunu silmesi için fırsat tanımamız önemli. Kendi yaptığı şeylerin doğal sonuçlarıyla karşılaşmak hem problem çözme becerilerini geliştiriyor, hem de bir noktada çocuk kendi kendine bunu yapabildiği için kendi becerilerini keşfetmiş oluyor ve sizden sürekli bir hayır, yapma, etme gibi cümleleri daha az duymaya başlıyor. Ve sorumluluk alan çocuk da çok daha fazla güven kazanabiliyor. Pozitif disiplinle ilgili söyleyebileceğim bir diğer noktada koşulsuz sevgi verme hali. Koşulsuz sevgi vermek derken çocuğu sevgiye boğmaktan bahsetmiyorum. Çocuğa ne yaparsa yapsın, hangi davranışta bulunursa bulunsun, bunlar hatalı, yanlış size göre ya da işte e, olmaması gereken, yapmaması gereken şeyler olabilir. Tüm bunların yanında çocuğun davranışına bir e, geri bildirimde bulunabiliriz. Ama asla kendi sevgimizden e, mahrum bırakmamamız gerekiyor. Koşulsuz sevgi dediğimiz şey tam olarak bu. Sevgimizi her daim vereceğiz, şefkat göstereceğiz. Fakat davranışlarından dolayı çocuğa küsmeyeceğiz ya da ona karşı herhangi bir işte tavırda bulunmayacağız. Davranışına karşı bir takım geri bildirimlerde bulunacağız. Bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Bunun böyle olması gerektiğini söyleyebiliriz. Ya da ona bu sence bu nasıl olabilirdi başka diye sorabiliriz. Bu çerçevede hem çocuğa da sorumluluk vermiş oluruz, hem onun kararlarına da saygı duymuş oluruz, hem de e, çocukla ilişkimizi iyi bir noktada tutmuş oluruz. Yani çatışmaların daha az yaşandığı bir aile ortamı olmuş olur. Tabii ki her ailenin sistemi farklıdır ve bu sistem içerisinde nasıl değişiklik yapacağınıza siz karar vereceksiniz. Ama önemli olan burada koşulsuz sevgi verebilmek, çocuğu iyi tanımak, belli önleyici e, kurallar, sınırlar koymak, belli sınırlar içerisinde özgür kalabilmesine imkan vermek ve bu noktada o sınırları beraber kurabiliyor olabilmek e, önemli. Unutmamamız gereken bir şey de E, tüm bunları yaparken ebeveyn olarak e, bizlerin de kendimizi yeterince iyi hissetmemiz, bunları yapabilecek gücü bulabilmemiz gerekiyor. Ve bu noktada da tabii ki dönüp biraz kendimize bakmamız, hangi noktada sinirleniyoruz, hangi noktada o sınırı koyamıyoruz, sınır koyarken bizi neler rahatsız ediyor ya da çocuklarla özellikle hangi problemlerde e, zorluk yaşıyoruz, bunları keşfetmek ve kendimize biraz o noktada hem değişim için fırsat tanımak hem de şefkat vermek e, çok daha faydalı ve e, çocukla iletişimi ilerletmede çok daha yararlı bir adım olacaktır.